Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yani oyun kanalımın ne bildiğim kanalıma işte oyun oynayacağız. Görüyorsunuzdur sanırım. İnşallah görüyorsunuzdur. Bu PKXD adındaki oyunu oynayacağız. Şu an girdim. Yeni güncelleme, yani yaz oyunu. Yaz güncellemesi şu an benim içinde. Ve bu da benim kostümüm. Yani. Evet, bugün PKX'de yaşadığım bir günü kısaca size anlatacağım. Yani tamam. Hadi o zaman videoya başlayalım. Piş böyle falan yapmayacağım. Geçtik. Evet, yeni güncellemeyi tanıtabilirim bugün size. Benim, bakın okul hala var. Ama bak yeni şey geldi. Yeni, bak buradan geçiyorsunuz. Yeni dans şey geldi. Adını unuttum. Göster. İşte prova şey geldi. Burada danslarımızı yapıyor. Benim de dersim bu. Evet. Uzun zamandır hiç böyle, her zaman böyle şeyler çekmek istiyordum. Nerede topik? Topik. Topik diyorum ama. Şunu yok. Balçıklı köpeğim yok. Buradaymış. Şunun içine girmiş bakın. Bakayım. Aynen. Oradan çıkıyor çünkü. O zaman köpeğime, binek köpeğime binip. Bu arada adım Mina. Benimle arkadaş olmak isteyenler bu hesaba girebilir. Eğer istiyorsanız. Peki. Evet. Wink. Wink wink. Wink wink. Burayı biliyorsunuzdur. Çok güzel yer. Bence buraya inelim. Arkadaşlar hadi gelin Crazy Run oynayalım. Sonra evimi tanıtırım size. Arkadaşlar geldi. Bu arada köpeğim de geliyor. Ama da Dino, ama adını bir aralar değiştiremez oldum. Dino da burada bu arada yatıyor. Çok tatlış tatlış. Bu arada gökyüzündeyiz arkadaşlar. Gökyüzünde devam ediyoruz. Evet, girmeyelim. Evet. Evet. Şimdi bir şey takacağım ama bir pet met. Başka petler de takmak isterim. Ama takamam. Size bu arada petlerimi de göstereceğim. Unuttum sanmayın. Bu ilk oyun videom. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Ay yanlış yerlere gittim Lena. En azından süre daha var. <laughs> Neyse. Çok heyecanlıyım. Size evimi, her yeri göstereceğim. Çok güzel bir şeyler satın aldım. Onu da göstereceğim tabii ki de.
Evet arkadaşlar. 87, 86, 80'lerde işte kaldık. Yüzüyoruz, yüzüyoruz. Çünkü bazılarında kandırmacalı oluyor, yüzmeden şey yaptırıyor. Normalde yüzüyormuş gibi havuz panosu veriyor. Evet, tara. Evet, kazandım. 70 saniye üzere kazandım. Evet. Çok terledim. Evet. Foto çekilmeye ne dersiniz? Tabii eğer foto yerim dolmadıysa. Acaba kaçıncı oldum? Çok merak ediyorum. 9. olmuşum. Çektim. Akışta paylaşamıyorum arkadaşlar. Bir de kaydettim. Aynen. Hadi. Nereye gitmeye çalışıyorum ben acaba? Hadi gelin buradan çıkalım. İlk önce ama kaçıncı? 9. ve son şeyimci. Şimdi son dakika mı ne bitirmişim. Size petlerimi göstereceğim arkadaşlar. Sadık dostun gelişmeye hazır yazıyor. Bakalım ne var şurada. Gözlük bakayım. <laughs> Çok güzel. Gözlükler var. Çıkartmalara gelmiş. Böyle çıkartmalar alıyoruz bu arada. Antrenman koşucusu. Yağlı taban. Yağlı tabandan 2 tane aldım. Bu arada onu söyle. Bir de sende var. Bu ne? PKX'de düşkün. Ha. PKX'de düşkün çıkartması aldım. Bir sürü. Bu ne? 30. gün dönümü. Aa, 30. gün dönümü tamamlamışım bu. 10. gün dönümü tamamlamışım. Ben burada hiç rahat değilim. Ay. Arkama yastık mı alsaydım arkadaşlar? Bunları toplayıp çıkıyorum. Yeni bir eşya satın aldım. Alabilirim şimdi daha doğrusu. 11 tane var burada. Tamam. Hızlıca alıp geçiyorum. Yangın bir başlangıç. Yangın koleksiyonu. Sıra dışı bir başlangıç. Nadir bir başlangıç. Dostlar beraber.
Efsane evi, bir başlangıç. Sürünün lideri. O, teşekkürler. Sertifilli kovboy. Okuyamam. Sertifilli kovboy. Göz göze sadık dost, sadık dost. Bak. Sen var. Susuz kalma. Evet, bunlardan bu kadar yeter çünkü başka bunu. Şimdi evime ışınlanacağım arkadaşlar. Daha akşam da oldu gördüğünüz gibi. Başka oyunlar da oynarız. Tabii bir sürü oyun var. Bakın burası benim evim. Mina. 11. Gidelim bakalım, burada şeyimiz böyle. Yeni bir ev olarak geldi ama bir sürü koltuk koydum. Burada bir tane şey var. İki tane mesela arabası gerek ama param yetmediği için böyle salla bak. Ben de falan bir şey yapıyorum. Neyse boşver. Burada üstümü falan değiştirmek için yatağım. Çok sade değil mi? Ay, mutfağım. Tek kişiye sığdığım için böyle bir puf koydum. Puf çok rahat oluyor. Değil mi? Hem de birazcık yüksek tuttu. İlk defa 37 şeyim oldu. Evimi düzenleyelim mi arkadaşlar ya? Elektrikli aletler, masa. Evet, banyo yapmamışım ben, fark ettim. Ya şurada da bir bölüm olsaydı şuraya banyo yapardım. Neyse, benim banyoya ihtiyacım yok, yok, yok. O zaman bakayım, süslemeler yapalım. Hatta lamba, lamba. Lamba almadım. Sana alayım. Şimdi şöyle. Allah'ım, yer mi yaptı? Hoppa. Hoppa. Hoppa, hoppa. He, yine değiştirmeyeceğim. Sen burada okeysin. Bunu nasıl dümdüz yapacağım? Dümdüz oldu. Ay. Çok geri gitme. Ha, bu okey. Bir de bunu kullanayım. Bakayım. Olmasın. Şöyle olsun.
Oynayalım da. Hayır. İstemez. Ne kadar güzel bir var. İstemez. Evet. Bakalım acaba nasıl olur mu? Çok güzel açılıyor mu? Çok güzel açılıyor. Açılmıyor. Kendiliğinden açıksa. Şöyle bu arada kışları yapsın. Evimi de tanıttığıma göre oyun oynayabiliriz artık, değil mi? Bence oynuyoruz. Oh. Kim davet edeyim? Kimseye davet etmem. Mağazaya bakalım arkadaşlar. Ama çark olması gerekiyor ama. Aa, sahil. Bakın böyle bu evi almak istiyorum ama. Aa, yeni gelmiş sanırım. Ben şunu alayım da. Gel. Bir tane bunu aldım. Şimdi. Bunu almam ama. Bak. Bak. Almayacağım. Sadece üstünü aldım. O da bana yeter. Şunu da alayım. 6. Şimdi bunu deneyeyim. Gözlük teması. Gerek. Onu sonra deneyeceğiz. Belki başka bir şeyler de alırım arkadaşlar. İstemez. Paramın yettiği şeyleri alıp katacağım. Buradaki kızın şeyini almak istiyorum. Neden try ya? Neden try? Neden try? Ama alt üstünü alayım. Keşke böyle bir kombin olsa. Ama bunu görmeyin arkadaşlar. Tamam. Oo, güzelmiş. Şunun tekliflerine bakayım. Ben bunun üstünü aldım aslında.
Bunu sanırım eskilere geldik. Evler. Ya en çok istediğim bir ev var ama kıyafetler. Sadık dostlar. <laughs> Ne yapıyorsun Lena? Ha, çok değil.
Karpuz yiyeceğiz mi karpuz?
Evet. Motosiklet alırdım ama param yetmiyor. Aşkım bu ne ya? Şunu almak isterdim. Alamıyorum. Helikopter almak isterdim. Alamıyorum. Yok ya, bu helikopter almak istemezdim. Uçak almak isterdim ama alamıyorum. Şunu alayım mı? Almayayım mı? Almayayım. Bakın şunu dediğimde siz görmeyeceksiniz. Burası elmas ve alt.
Lena çok uzun çekme, devamını çekeriz sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle kısacık bir oyun oynayıp kapatacağız. Çünkü babam azıcık biraz daha kapatıyor. Ben ilk önce bir şarjıma bakabilir miyim? Aa, biri benimle takas yapmak istiyor. Hemen yapalım. Baksanıza arkadaşlar petlerime. Şimdi ilk önce tavşanımızı verelim. Acaba o bana ne verecek, çok merak ediyorum. Kedi de verdim. Şu tavşan yerine şey vereyim, köpek vereyim. Köpek. Sen hiçbir şey vermeyeceksen ben onu onaylamıyorum. Güzel şeyler verdi. Ben de o zaman ona binek veriyorum. Şöyle. Tavşanımı da vereyim. O doldurdu. Ben de dolduruyorum. Kızıl pandamı da verdim. Ben onayladım. Hadi onayla ve onayla. Onayla. Kabul ettim. Ve şöyle bir şey oldu. Takasımı reddetti. Takası reddetti. Hayır. Hayır. Takası çok kötü reddetti.
Aşkın gözlükler acaba?
Simply Draw. Your journey to creating stunning works of art starts.
Evet. Evet arkadaşlar. Üstümü giyineyim ben. Geleceğim. Hatta birlikte giyinelim. Neden ben üstümü giyineyim geleceğim diyorum acaba? Avatarlarımı giyineyim. Üstümü değiştirmeyeceğim ama altımı bir değiştirmek istedim. Tamam. Şunu giyeceğim. Oh my god. Oh my god. God, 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 God. Burnum kaşındı. Şuna bakayım. Etek dedim ben. Yanlışlıkla şuna bastım arkadaşlar. Şu pembe tayt var ya, ona bastım. O çok güzel oldu. Şu çantayı yok mu etsem? Ama ben bunu isterim. Ben. Ya of Kuromi. Kuromi. Seninle sadık dost takası yapabilir miyiz? Seninle sadık dost takası yapabilir miyiz? Hadi Kuromi. Kabul et ne olur Kuromi. Kuromi. <laughs> Hayır. Kuro, Nuromi. Nuromi. Ne yapıyorsun? Sadık dost takası yapalım mı Nuromi? Nuromi. Nuromi. Ya biz oyun oynamayacak mıyız? Neden sadık dost takası yapıyoruz acaba? Sorabilir miyim? Bir dakika. Güzel bir yere gideceğiz. Arabama bineyim. Hangisine bineyim? Buna bindim. Ben nereye gidecektim ya? Neresi orası? Ay kim bindi? Kim bindiyse attım onu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Böyle içimize giriyoruz. İçine giriyoruz. Açıyoruz telefonu. Ve telefonumuzu görüyoruz arkadaşlar. Ben neden tabletimi gösteriyorsam zaten siz görmüyor musunuz? Tabletim bir yerlere gidiyor. Neyse. Tabletten, telefondan çıktım. Sana alkış yok, hani snap. No thanks. Öğretmene geçtim. Yuttum. Barım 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 barım.
Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Yok. Oyunlara geçeceğim. Bakın. Şaşırdım mı sandım? Top balık kayıt mı? Ne, ben de ilk defa görüyorum. Öyle bir oyun varmış. Hadi bakalım onu yapalım. Şunu yatağıma mı koysam ya? Arkadaşlar ben yatağıma geçeceğim. Dayanamıyorum. Aslında burada güneşlenilmiş ya. Burada güneşlenseydim daha iyiymiş. Böyle bir yer mi? Ben karpuz alayım. Çantama koyayım. Şunu da. Tamam, yiyeyim. Bunu da kimsin ya bileyim. Hadi motorun. Ay. İki tekerlekliymiş. Ay bana öpücük atıyor. Ben de ona kalp atayım. Nereye gidiyoruz kanki? Ha. Nereye gidiyoruz? Hı? Ben PKH. Nasıl bekliyorsun? Sen nasıl bir duruştur? Bakayım. Bir. Şunu etmekten. Ne oldu? Arkadaşlar yukarı çıkmaya çalışıyorum. 2 saattir çıkamıyorum. Bence o kız bana... Kızlar da olur mu bilmiyorum ama beni çok sevecek. Onun da arkadaş, onu arkadaş listeme ekleyeceğim. Hı. Nerede o kız? Önce o kızı bulmam. Eyvallah. Buradaymış. Ekledim bile. <laughs> Bilmiyorum. Belki de onu kucağıma almalıyım. Nereye götüreceğim biliyor musun? Özel bir Götüreceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi okulun da sonuna geldik. Videonun da. Şimdi size çok güzel bir yerde video kapanışı yapacağım. Evet. İlk önce güzel bir yere gelsin. Gelelim. Hoppa, bitti. Evet. Burada oturabiliriz bence. Otur bakayım Lena. Ay. Oturdum. Hadi. Evet arkadaşlar, bugün PKX'de neredeyse gün boyunca ne yaptıklarımı size çekmeye çalıştım. Ve ben PKX'de neredeyse gün boyu bunları yapıyorum. Kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Lütfen kanalımı beğenin. Ve görüşürüz. Bay bay.